Sermiyan. Okey, Sermiyan geliyor. Evet. Suudi Arabistan Global E Federasyonu Başkanı aynı zamanda. Prens Faysal.
Değilsin ama yani. Ya düşünsene, silah bana ben seni oynuyorum yani.
Şu anda
Çekmiyorum artık. Teşekkür ederim.
Evet, ilerleyelim.
Tabii.
Burası İngiltere takımı.
Hi, nice to meet you.
Pardon, pardon. Evet, buradayız efendim. Başkanım bir daha alıyorum. Evet. Buradayız efendim.
Her şey iyi inşallah. Evet. Tebrik ederiz şimdiden. Buraya gelmek bile değerli. Başarılar dileriz. Öncelikle hoş geldiniz. Çok önemli bir etkinlik. Dünyada ikinci Global e-spor oyunlarına ev sahipliği yapmak bizim için gurur. İstanbul 16 milyon nüfusu olan bir şehir. Belki de dünyada en genç nüfus ortalamasına sahip bir kent. Gençliğin bu kadar ilgili olduğu bir alanı bizim ev sahipliğimizde yönetmek ve bir arada olmak elbette ki şehrimizi ve beni oldukça mutlu etti.
First of all, I would like to welcome you to
Kesinlikle aslında bir buluşma noktası İstanbul aynı zamanda. Bahsettiğiniz bütün kavramların bir geçişi. Elbette ki baktığınızda yeni dönemin spor alışkanlığıyla birlikte İstanbul'da buluşması dünyanın geçmişten bugüne doğuyla batının buluşması ya da işte başka türlü birçok duygunun bir araya geldiği kent olması bizim açımızdan bu yönüyle de kıymetli. Ayrıca 2036 Olimpiyat oyunlarına aday olan İstanbul'un böylesi bir adımı da İstanbul'da ev sahipliği yapması bizi bu yönüyle de heyecanlandıran tarafı oldu. Buluşturmaya devam ediyor İstanbul.
Absolutely. Actually, this is everything what you just said because Istanbul is a meeting point.
Merhaba.
Are you or perhaps children, nieces, nephews, a big fan of gaming? Do you ever get to play yourself? Any favorite games?
<laughs>
<laughs>
Benim tabii 3 oğlum ve 3 çocuğum var. Çok yaşları büyük, 25, 17 ve 11. Dönem dönem onlar kapanıp bazı oyunlar oynuyorlar. Denedim, başarılı olamadım, konsantre olamadım. Üç çocuğun yanında başarısız bir baba olmaya dayanamadım. Bir süre sonra biraz bırakmak zorunda kaldım ama keyifle izliyorum onların heyecanını. Farklı oyunlar oynuyorlar. Ben de izliyorum onları. Sanırım onların oyunu bu. Biz de iyi izleyicileri olmaya devam edeceğiz. Şimdilik oyuncu olmaya niyetim yok.
Actually, I
Vallahi bayağı keyifliymiş.
Şuradan başkanım sol yapacağız.
Nasılsa bura düz ya. Tabii 120-130 yani önemli değil. Virajı söylüyor değil mi?
Şimdi şurada fren yapacağız başkanım. Bir fren.
Gördüğünüz gibi hızlı hızlı bir sürücü değilim ama yani.
Şu an için gayet iyi bence.
Bayağı, bayağı iyi sürüyorsunuz vallahi başkanım. Burada fren yapacağız. Sola dönecek birazcık keskin.
Evet.
Devam edebiliriz abi.
Her zamanki gibi. Ama heyecan oluyor değil mi yani?
Aynen, bayağı iyi yani. Gerçekten bayağı iyi.
Evet. Evet, böyle el sallayalım.
Tebrik ederiz başkanım. Sağ olun.
İyi bir tur yaptık. Allah razı olsun sizden.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederiz.
Çünkü belki bir yıldır arabaya yani araba kullanmıyorum. Ne zaman kullandığımı hatırlamıyorum daha doğrusu.
Sağ olun başkanım vallahi. Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Elinize sağlık.
Çok mutlu olduk ziyaret ettiğiniz için de.
Başarılar dileriz. İyi ki var. Sağ olun.
Çok seviyoruz.
Sağ olun. İyi ki varsınız.
Başkanım 2 gün önce sizi rüyamda gördüm.
Aa, hayır.